Acaba? Yani açmamız mı gerekiyor yoksa oyunda mı yok?
Hangi kar- şey onların D L C olarak geldiği için o karakteri kullanamıyorsun. D L C'sini almanız lazım.
Hmm.
Nurse var bir tane. Nurse var. Hatun. Diğerini de hatırlamıyorum. Diğeri de şey beyaz adam. Adamın ismi neydi unuttum. Karakter.
Bu William abinin sesi çok iyidir Left four Dead'de ya.
Çok ne var?
Ben hemen geliyorum.
Yemin.
Tamam. İşte böyle katilimdir. Kestimi sustururum hocam.
Herkes gitti.
Ya şey yok burayı da e, bir hani tamam tamam da anlatırım ben sonra, şimdi şey yapamam.
Öyle herkes gider.
Önemli bir mesaj geldi de ona döndüm. Tamam.
Ne oldu ya tamam deyip diyor.
Önemli bir şey, heyecan heyecan yaptırdı.
Heyecan yok.
Yo, mesaj atamam dedi.
Heyecanlandım.
Evet.
Heyecanlandım kardeş. Senin için bir soru.
<laughs>
Senin heyecanını biraz sonra alacağım ben.
Bir dakika la, katil hanginiz?
Kendim gibi gözlüklü.
Boşluk mu?
Boşluk.
Boşluk katil ya.
Ya ne güzel kazandık. Niye illa kaybediyoruz ben anlamadım. Neyse dur. Belli olmaz. Belki
Biçtik ya kardeşim, tabii kaybedeceksin. İki kişi aldık onu.
belki içimizde yani bir survival şeyi vardır. Ne bileyim.
<laughs> Yalnız Beril elindeki alet çantası olmadan gitmiyor bak. Her yere gidiyor bu çantayla gidiyor.
Onu ben buldum biliyor musun? Sandıktan çıktı o bana.
Yani H and M'den mi alınmış?
Ben başka...
Daha
Başka bir yerden mi alınmış?
O şey çanta.
İndirimde, nasıl bir indirimden aldıysa elinden bırakmıyor çantayı.
O çanta. Süs o süs. Hiçbir şey yaramıyor.
Süt.
Süs.
Ben alakasız bir tip oldum la. Yani
Ben kendim gibi oldum.
Ay ne
birinci sıradakiyle kim bu?
Gözlüklü bir eleman oldum.
Ee, bilemiyorum tabii de.
herkes burada mı? Başlatayım mı? Şefik gitmişti.
Tamam tamam.
Şefik yok.
Ha, ben ready'lemişim zaten.
Ben buradayım ya.
Ha buradasın tamam.
Hazırım.
Başlat.
Herkes ready.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım. Kitsa. Herkese Kitsa'dan çay. Hoş geldin dostum sen de.
Hoş bulduk. Ben niye hoş bulduk diyorum. Bak kafa nasıl çalışıyor.
Yani her daim, her daim hoş geldin.
Hala oradayım. Ay.
Perk yok arkadaşlar. Perk seçmiyoruz. Şundan dolayı oyunu mesela boşluk öküz gibi biliyor bu oyunu. Şimdi
Estağfurullah.
Evet.
perk seçti mi olmaz.
Aynen öyle.
<laughs>
Dolayısıyla biz hani tüm şartları eşitliği sıfır.
Estağfurullah kendimiz.
Anadan üryan oynuyoruz ya.
Yani,
Anadan üryan.
Anada yürüyen
aynen öyle. Öyle şey yok. Artısı eksisi şusu busu yok.
Düz.
Lan ben bilye vermedim ya. sekiz. Neyse bu şey bitince veririm.
Ay gereksiz bir heyecan oldum ben. Niye?
bir helecan.
Vallahi ben de kaçacağım için bir şeyim
Ben
Evet.
aslında da.
ben de şey yapmak istiyorum. Böyle çok etkin bir şey yapmak istiyorum. Oyun oynamak istiyorum ama hiç ne jeneratör becerebiliyorum ne kurtarabiliyorum.
Değil mi? Böyle.
Hazır mısınız?
Aha.
Ay!
Aha haydi.
Red olmadı
Buyurun.
Hayda.
inşallah. Red mi oldu?
Hayır.
Buyurun.
Hayır.
Tipini söyle de gördüğümüzde korkmayalım ya.
<laughs>
Ay red olduysa problem çünkü o görünmez olabiliyor arkadaşlar.
Şş, görünmez falan olmak yok oğlum.
Oho, hayret bir şey ya.
Ben sana her yerde görünürüm.
Görün.
Ay, kesin oldu. Kesin oldu.
Ben böyle erotik bir katil duymadım.
Aa, ses geldi, o tuzak kötü. Canım yapma onu, hat.
Oğlum bana şey bulun. A- araç bulun. Bir şey, şey makine bulun ya.
Hata yapma, yakalarsam üflerim.
Allah'ım yarabbim.
Ne yapıyorsun?
Dikkat et, dikkat et. Gözlüklü
Oğlum oğlum sen kimsin?
Aa!
Şu eğilen kim?
Dikkat et.
Eğilen.
Ben ben dikkat et o taraflarda dikkat et.
Heh.
Gel buraya, seni sevdim çocuk.
Koşma. Gel şey yap çünkü bu şey yapıyor. Ses kasıyor bu. Pro bu. Ses kasıyor sanki.
S- Sesini seviyorum, gelsene.
Yerden.
Lan kurtulamadın mı sen?
Tövbe bismillah. Bu şey e, kampçı.
Beni geliyor kalp at- arttı bir şeyler.
Kampçı mı?
Kampçı diyorum. Şey e, tuzak kuran.
Kamçı.
Tuzak.
Kamçılıyor bizi. Bu böyle bir katil bu.
Kampçı. Ay.
Tuzak sana kuracağım.
Kardeşim ben de böyle bir katil yoktu ama.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Bilsem ben de böyle bir şey olurdum.
Şey yapıyor, tuzak kuruyor.
Ama ben senin tut... Ba! Kim?
Yedi yedi Tuna yedi. Makine yok mu?
Aa Tunacığım.
Tamam. Şu bir ses geliyor sağ, sağ.
Panda.
Burada, burada, burada.
Arkadaşların nerede panda, söylesene. Adres ver, seni bırakayım, anlaşabiliriz.
Tamam.
Arkadaşların nerede?
Çok iyi be.
Uhu.
Şu bir.
Ne oldu?
Seni hiç sevmiyoruz boşluk geber.
Astım ben seni.
<laughs>
Katil bu.
Panda bende. Yayıncıya fokus.
Eyvallah <laughs> yayıncı yap.
Oğlum önce yayıncı yakalanır mı? Böyle bir şey var mı ya?
Abi
Evet ya.
Kaderde varsa vardır.
Ben abi ben ne, ne diyeyim bilmiyorum ya.
Allah.
Adam bir çevreyi gezdirseydi.
adam öyle bir moda girdi ki yani eve gelip ki öldürecek sanki ya.
Yavrum adres ver.
Bak bak.
Oo yine bak, kaçma, gel buraya, hata yapıyorsun.
Ee,
Çantalı. Burası cadde mi zannettin sen, gel buraya.
aa, tövbe bismillahirrahmanirrahim ya.
Aa,
Cad
Beril adam da haklı yani ama
caddede görün.
ya,
şimdi.
Adam
Ya tamam ama yani.
caddede mi geziyorsun sen? Burası benim mekanım.
Ya bu Tumblr belesini boşuna mı kastım ya?
Allah.
Git.
O gel buraya.
Vurma bas. Android abi gel beni bul.
Bir, bir şey diyeceğim. Bir şey açıklayabilirim.
Ah. Hiçbir şey
Beril halledeceğiz onu sen.
Şimdi ben şimdi ben şey yapıyordum.
açıklayamazsın. Ne?
Ee,
Evet. Anlat.
e, arkadaşlarımla Bağdat Caddesi falan.
Anlat. Evet.
Yani bunun açıklaması var bence.
gıdıkla gıdıkla gıdıkla.
Tikileri hiç sevmem.
Hadi oğlum bir tamir olmadın ya.
Ben tiki değilim. Tiki değilim. Çantam yok. Yani bu var.
Çantam yok.
Ya beni bazı şeye götürüyor, zindana götürüyor.
Çok. Aha!
Ay ya Allah'ım yarabbim.
Hayda.
<laughs> Bu nedir ya?
Tövbe bismillahirrahmanirrahim ya.
Allah kahretmesin Mete senin ellerini kıracağım ya.
Ulan biz yaşlanmışız yaşlanmışız.
Ben seni burada öldüreceğim.
Hayır. Ne yapıyor?
Evet.
Aa, aa.
Ee, problem var gençler.
Problem, problem değil. Ölüm var.
Allah senin ne yapıyorsun Mete, ne yapıyorsun oğlum?
Ya nasıl? Kaç acı ölürüz. Bırak bırak sal.
Gel gel gel. Ne ölmesi canım benim, gel.
Oğlum.
Sadist manyak mısın lan?
Gel. Gel buraya.
Defol git.
Birisi kurtarmaya gidiyor.
Aha.
O kurtaranı
Ee?
Aa, tuzak!
severim.
Tuzak! Tuna! Tuzak Tuna!
Nasıl lan?
Tuzak varmış burada.
Ya nasıl
Tuza.
Nerede tuzak var?
uyanık bak, nasıl uyanık
Bana what the fuck?
Beril geldim.
ya.
Dur. Elle.
Aha.
Beril geldi geldi.
Yes. Geldi.
Nereye gideceksiniz?
Abi.
Git git.
Aa!
Flashlight'ımız olsaydı keşke.
Gel gel gel. Gel.
Boşta dur.
Kal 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 orada.
Hadi bakın.
Mete.
Mete, Aa Mete sen nereye gidiyorsun Mete, gel buraya.
Boşluk silerek silerek.
Aa!
Mete kardeşim.
Oo yukarı.
Ay dur. Dur dur burada da
Aa!
Git Beril'i al önce. Beril'i al, aynen aynen Beril'i al.
space varmış.
Bir.
Bir dakika şey yapabilir miyim? Bir kendime geleyim öyle tekrar devam.
Hayır.
Evet ya.
Aa, hayır, yok öyle bir şey.
Hiç eğlenceli.
Öyle bir şey yok.
Sen beni yıllıydın.
Dur.
Gel.
<laughs>
Boşluk. Lan dur.
Yayıncılar bende.
Dur. Bir dakika bir dur. Bir dakika dur bir. Önce bir dur.
Ha, söyle.
Vallahi bir dur dur.
Buyur, söyle.
Beni her zaman asarsın lan, bir dur iki dakika.
Hayır, sen beni asmıştın.
Bir bekle oğlum, bir dur Allah'ını seversen. Ama yaptığın hiç iş değil ya.
Asmıştın sen beni.
Canım acıdı.
Asmıştın.
Acıdı yani.
Bir gitti arkadaşlar. Ya Mete ne olacak? Mete de mi gitsin?
Ne olacağım lan?
Ha?
Mete.
Ha?
Mete, Mete yerde duruyor. Kurtarmayacak mısınız çocuğu?
Mete oradan biraz geriye doğru sürün Mete.
Mete sürün. İstediğin yere kadar Mete.
Camdan mamdan el uzatın oğlum, bir şey yapın. Bana bak.
Mete istediğin
<laughs> Camdan mamdan.
Oğlum sürünüyorum, yürüyorum, birini görüyorum.
Mete istediğin yere git.
Ha gel kurtar beni, kurtar. Evet evet evet.
Francis mi o ya? Francis'e benziyor o karakter ama değil.
Yok skinle şey yaptım.
Kim bu?
Mat
Değil mi?
Ya sen var ya adamsın adam.
Yalnız.
ama sizin oradan çıkışınız ölümdür.
Ay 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 ay.
Sizin oradan çıkışınız ölümdür. Burada mısın? Aa! Aa! Burada mısın?
Allah'ım.
Aa!
<laughs> Hayır ya Mete.
Aa, önümdeymiş.
Beril ya çantanın Allah cezasını vermesin lan.
Ya oğlum güzeldi o ama.
Burada mısın?
İçine ne varsa doldurmuşsun kız.
Ağırlık yaptı değil mi?
Beril çantanda ne var?
Ee, yirmi yıllık fiş.
Boşluk gel cebimde gel. Gel bak cebimde.
Ah!
Aa, Panda Bey.
Abi
Nereye kaçıyorsun?
Lan çok yanlış zamanda çıktım ya.
dikkat edin. Tuzak kurdu bak her yere bak.
Bak.
Ne ghosting yapıyorum şu anda, özür dilerim.
Oğlum bir yerden sonra niye böyle oluyorum ya?
Rocco seni kurtarmaya gelme, ben pandanın peşindeyim. Kan içinde öleceksin. Bol kanında.
Ne mi lan hakikaten? Çıkabilirim.
Mete.
Şefik kurtar Mete'yi.
Abi.
Şefik peşinde.
Şefik alet yapıyor. Kimi
Oğlum
Şefik bırak aleti.
kurtaracak o?
ekran kararı. Ekran
Aa!
Oğlum çok puan veriyor ya jeneratöre, durun.
Gidemezsin bir yere.
Bırak oğlum, adam ölüyor.
Beni kaldır beni. Şefik bana biraz daha dokun gel. Lan nereye gidiyorsun?
Orada dokunmasın, başka yerde dokunsun.
Ay dur. Başka yerde dokunurum <laughs> gel.
Peki.
La bırak. La bırak asma. Lan.
Asacağım seni panda.
Bak Simge demiş ki, Simge de Panda çok iyi zamanda dönmüşüm.
Ha bak toolbox'la yap. Toolbox'la Mete.
Boşluğa selamlar. Sana selam boşluk.
Toolbox'la daha hızlı.
Bana selam gönderen ağzını seveyim kardeşim.
Efendim?
Toolbox'la yap, toolbox.
Onu nasıl?
Mouse iki ile.
Aha tamam ha gördüm.
Heh.
Ya pandayı kurtaracak var mı burada? Toolbox'ta yapıyorsunuz. Adam ölüyor la. Bas space'e.
Pandalar ölür mü lan? Panda ölmez, panda ölmez.
Bas space'e.
Dur dur.
Jeneratör var burada. Ne tunası? Jeneratör bitiyor.
Gidiyorum ben ha.
Gidiyor adam ölecek. Ölürse ne yapacaksın?
Abi git adamı kurtar. Şefik koskoca adamsın ya. Şunu yap.
Nerede? Geliyor Mete. Abi tutamıyorum ağzımı ya.
Aa! Mete düştü. Yayıncı fokus. Yayıncı fokus.
Boşluk Şefik'e git. Tamam ben sürünmeyi seviyorum, hadi git. Tamam tamam ben buradayım ya, beni alırsın.
Şefik koş. Gidiyorum.
Oyun sonunda gel beni al ya.
on, on, on beş.
Allah kahretmesin seni.
on, dokuz gidiyorum.
Aa.
Dur. Dur dur basma bir şey.
Aa.
Tuzak var. Tuzak kurmuş buraya.
Bir
Salla salla sal beni, yetişemez.
Oo, oo, oo.
Seni gezdireyim mi Mete?
Gezdir beni.
Sırtımda.
Biraz daha gezdir. Heh, biraz daha gezdir.
Sırtımda seni gezdiriyorum şu an.
Gezdir. Ah, eşek herif seni.
Aa, kaçtın ha.
Eşek.
Sen benden kaçabilir kaçabiliyor musun
Kaçtın mı?
Oğlum ne kaçması?
Mete?
Koşamıyorum ki ben. Heh.
Ah, koşamıyor musun?
<laughs>
Ne kadar uzağa gideceksin canım?
Şu anda biriyle
Gel gel arkadaşlarımın yanına götüreyim seni gel.
Panda öldü.
Vallahi gel.
Gel, gel.
Şş.
Ben arkadaşı.
Vurma bana. Bana vurma. Açın lan kapıları.
Arkandayım Mete.
Ya bana bir Tuna ya bana bir rahatlık geldi valla.
Değil mi?
Böyle bir huzur doldum ya.
Şefi'ye götür beni. Senin hayatını bağışlayayım. Gel Mete. Mete, Şefi'ye götür beni.
Şefik hayatım diyor. Satacağım seni galiba ben.
Bak ben seni yaşatabilirim canım istersem.
Bul beni.
<laughs>
Tamam tamam hocam.
Ara beni, bul beni.
Ben götürüyorum seni.
İster misin?
Sen gel. Gel gel götürüyorum.
Tamam, geliyorum ben.
Vallahi götürüyorum. Gel.
Üç tane aleti basamaz.
Abi
Üç tane alet.
arkada şaşırtmaları gözüküyor çok.
Gel gel. Gel. Gel.
Yapma onu. Bak yapmayacaktın onu. Hata yaptın. Onu kapatmayacaktın.
Eyvah.
Hata yaptın. Hata yapıyorsun. Götürseydin seni bağışlayacaktım.
Mete çalılara girip saklan. No.
Çalı.
Kalkarsın sen Mete.
Mete kanında öleceksin.
Oğlum bir yerden sonra kendi kendimi kaldıramıyorum ya. Yani güç yok, bitti
Ya.
Evet.
ya, kalmadı.
Ah Mete, hata yaptın.
Hadi.
Hata yaptın Mete. Hata yaptın. Ben sana ne dedim?
Ya beni vallahi asıp ne yapacaksın? Ne etimden yararlanabilirsin?
Ama sen çok çıpraşıyorsun.
Oh.
Ya Şefik seni kurtarır ya da burada ölürsün.
Şefik alacağın olsun Şefik. Kansız Şefik.
Şefik kansız alet yapıyor.
Neredesin kansız?
Vakit kazandın.
Katil Bey neredesiniz? Ben size yön vereyim. Sola git abi. Sola git Şefik orada.
Sola, sol, sol yapayım.
Sol yap. Ha.
Sola gitti.
Ha, Şefik geldi ama. Git git sol git sol git.
Aa, sen beni oyalıyorsun.
Oğlum haritanın büyüklüğüne ya sen de.
Sen beni oyalıyorsun Şefik.
Mete.
Hata yapıyorsun.
Biraz daha oyala konuş. Tuna boşluğu Discord'dan bir sustur ya. Bir engelle bir şey yap.
Aa, aa, sen de öleceksin orada. Space'e basacaksın biraz sonra. Sen o...
Sen kurtulamıyor musun oradan ya?
Hayır. Senin gelip kurtarman lazım
Durmayın abi.
Sen kurtaracaksın
Şefik.
Bence denerse kesin ölür.
abi.
Koş sen koş.
Aa!
Lan pardon.
Ben kendim denedim diye öldüm işte.
Kendi
Şefik
Bak bak.
denemeyeceksin.
istersen gelme ya.
Şefik. Şefik.
Görüyorum abi.
Şefik kaç kurtar kendini.
Görüyor musun? Nereye kurtaracaksın Şefik?
Ee...
Ah Şefik nerede? Alet mi?
Adam bırakmıyor ki senin yanını ya.
Bunu mu yapıyorsun?
Oğlum kurban olayım zaten omzumuz öyle bir kapalı ki ben hayatı istesem de devam edemem.
Yanında değilim. Adam ölecek.
Abi çok geriliyorum ben.
Şefik adam ölüyor. Sen ne yapıyorsun?
Mümkün abi. Önemli olan seni dört kişi birden kaldıramama.
Hah git abi sen öyle git git git.
Allah kahretsin.
Aa, Şefik yerini öğrendim. Şefik bittin sen.
Ya her zaman lanetim üstünde olacak senin Şefik.
<laughs>
Ya lanet böyle bir şey olamaz ya.
Ama bir şey diyeceğim. O tuzak bug mı? O tuzağa yakalanmadan kurtuluyor mu ya?
Şefik ne yapıyorsun? Öldüreyim mi seni?
Onu şey yapabiliyorsun. Disarm yapman lazım ama gör.
Lan.
Yahu bırak be kardeşim, bırak ya.
Öldüm ama koşuyorum.
Ama ya.
Oğlum.
Şefik ben çimlere tuzak var.
Gel Mete çimlere gel bizimle gel.
Gel şimdi adamın yanına git lan. Adamın yanına koş, adamın yanına. Öldün orada.
Neyse Mete geçen el boşta öldürmüştün.
Mete vallahi bak
Aynen.
Bunu düşün.
denedim ama olmadı yani.
Onu düşün.
Kardeşim Şefik konuşacağız. Bir sus. Git kurtuluyor mu? Ne yapıyorsan yap hadi.
Yapamaz. Şefik sürün.
Şu anda
Sürün, kanın bol, boğulsun, kanında bol
Aa
Nereye doğru
Şefik.
ben de Şefik niye gözükmüyordu?
sürüneyim? Tuzak var mı?
Görünüyormuş.
boşluk Deli Hatun demiş ki yürü be boşluk demişler.
Bakayım.
Yürü. Sağ olsun Deli Altın. Eda teşekkür ederim.
Şş, Wiggle'la, Wiggle'la, Wiggle'la yakın alanda bir şey yok.
Wiggle'la.
Wiggle, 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 wiggle.
Wiggle gezmek istiyor musun bebeğim? Seni biraz gezdireyim mi? Asmayayım değil mi hemen?
Biraz süründür ya, süründür biraz.
Ah! Wiggle'ın ne oldu? Anlatsana o Wiggle'ı. Ne oldu Wiggle'a?
Ay, dur be, vurma.
Ne oldu?
Deli manyak.
Deli manyak ha?
Deli manyak.
Mas Sen o maskeyi bir çıkarsana, o maskeyi.
<laughs>
Ne yapacağım maskeyi çıkartıp?
Nereye gidiyorsun lan?
Abi adam beni bıraktı ya.
Tuzak aldım lan.
Şefik ha gayret yavrum.
Gel.
Ha gayret.
Aa, üstüme kuracak.
Abi de üstüne şey kuruyor ya.
Üstüme tuzak kuracak herif ya.
Adam adeta sifon çekti şu an.
Ruh hastası.
Sen... Aa, sen elimi mi ısırdın?
Koş.
Kaç.
Koş, koş, koş.
Kaçacı. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun?
Burada yerde kapak mapak oluyordu lan. Kapak yok mu?
Al sana kapak. Aa! Kapak dediler. Al kapak.
Abi kafam duvara girdi ya. Bu ne eziyettir ya.
Evet. Suratı sürttü.
<laughs>
<laughs> Taş kafa oldum ya.
Ay.
Kapak.
Beni yanıma kurmayacaksın değil mi?
Kurayım mı?
Sen insan olamazsın boşluk ya.
Al sana.
Hayda.
Ya.
Abi kurdu herif.
Al sana kapak.
Vallahi kurdu ya.
İçindeki boşluğu bu caniyle doldurmuş herif.
O tuzağa sen basabiliyor musun?
Ah gel biraz daha geç. A D A D A D A D yap bakayım. Ne kadar yapacaksın? A D
Kardeşim kapak
Üstüme
A D A D.
adamı seçiyor. Nasıl sen bak, bak, tıkıl, takılmadın ona?
bırakmayacaksın değil mi beni?
Ya.
Hadi hadi.
A D A D. Asayım mı lan seni? İster misin?
Hayır, tuzağa bırak beni. Tuzağın üstüne bırak.
Ah asmıyorum lan.
Tuzağın üstüne bırak. Tuz, tuzağa bırak.
Biraz yalvar lan. Yalvar. Ölmek için yalvar.
<laughs> Şimdi.
Lan gerçek hayatta bu herifin elinde bıçak bıçak vermeyi kurbanım.
Yalvar gitme lan bir hareket etme lan. Hareket etme.
Dur.
Hareket etme.
Dur şuralar bir yeşil.
Boşluk Bey bir elinizi alır mısınız? Eliniz de hoş duruyordu, bir göreyim istiyorum.
Bir saniye.
Öldük biz zaten. Bari ölünün son dileğini yerine getir ya.
Yani. Öldü.
Evet ya, bu ne ya?
Şş, kurtul da hadi.
Gel.
Daha senin için ne yapalım hadi.
Gel gel.
Abi tuzağa koysa beni tamam da.
Hadi hadi hadi. Al lan.
Aa sonunda açtı
Al lan arkadaş.
Haydi.
ya.
Çat diye girdi ya vallahi.
Adam bize işkence
Abi bir
Böyle aynen ya.
çektirerek bunlarla hani öleydim kurtulaydım dedirterek öldürdü. Olamaz.
Böyle bir şey olamaz.
Altay ulan bu adamın kaç saati var arkadaş? Boşluk.
Ah.
Çok tehlikeli abi.
Mutlu musunuz? Nasıldı?
Yazıklar olsun.
Nasıl oldu?
Oyunu
<laughs> Bak bak mod değiştirdi.
Ben hiç mutlu değilim. Ben dedim bunu katil yapmayalım diye.
Satırın kendine saplansın boşluk.
Ben dedim. Ben dedim ya.
kendine
Arkadaşlar oyun bu. Lütfen rahatlayalım lütfen. Bak rahatlamaya çalışıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bütün herkese teşekkürler.
Kardeşim kral girdi bizi.
Canım ya kelebeğe dönüştü bir anda kardeşim benim.
Biz rahat.
Tövbe estağfurullah.